Selamlar. Bugün 19. yüzyıl Rus edebiyatının en sarsıcı romanlarından birine, Turgenyev'in Babalar ve Oğullarına bakıyoruz. Öyle bir roman ki bu, dünyaya yepyeni ve bir o kadar da tehlikeli bir kelime hediye etti ve bütün bir kuşağın kaderini çizdi.
İşte bütün hikayemiz aslında bu tek cümlenin etrafında dönüyor. Yıkmak. Ama sonrası bu eskiyle yeninin, gelenekle isyanın, yani babalarla oğulların amansız mücadelesinin hikayesi.
Hadi o zaman işin derinine inelim. 1862 yılında bu romanla birlikte dünyaya yepyeni bir kavram giriyor. Nihilist. Peki neydi bu kelimenin arkasındaki felsefe ve nasıl oldu da iki kuşağı böyle keskin bir şekilde karşı karşıya getirdi? Unutmayalım, bu kelime ilk defa bu romanda kullanılıyor. Tarihe buradan giriyor. Her şey 20 Mayıs 1859'da Maryino adında bir malikanede başlıyor. Burası adeta zamanın durduğu bir yer. Geleneklerin, şiirin ve sarsılmaz ilkelerin hüküm sürdüğü, yani babaların dünyası.
Ve bu dünyanın merkezinde Kirsanov kardeşler var. Bir yanda Nikolay Petroviç, toprağına, oğluna ve Puşkin'in şiirlerine aşık, naif, romantik bir ruh. Diğer yanda ise dimdik ayakta duran bir aristokrasi abidesi, eski subay Pavel Petroviç. Kusursuz stili, çelik gibi ilkeleri ve kimsenin bilmediği trajik bir geçmişiyle.
Yani anlayacağınız onların dünyası son derece düzenli, her şeyin bir yeri, bir kuralı var. Sanat, toprak yönetimi, köklü inançlar. İşte hayatları bu sessiz rutin içinde akıp gidiyor. Ama bilmedikleri bir şey var. Bu sakin dünya çok yakında köklerinden sarsılacak.
İşte o sarsıntı da tam bu anda başlıyor. Nikolay'ın üniversiteden dönen oğlu Arkadi, yanında gizemli uzun saçlı bir arkadaşıyla malikanenin kapısında beliriyor. Ve o andan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmuyor.
Karşınızda Yevgeni Bazarov. Kendisi bir tıp öğrencisi, bilime sonsuz bir inancı var ve yeni neslin o isyankar kuşağın ta kendisi. Ama o sadece bir misafir değil, hayır. O malikaneye adımını attığı an Kirsanovların o düzenli dünyasına fırlatılmış bir dinamit gibi. Yürüyen, konuşan, nefes alan bir fikir.
İşte bu tablo aslında bütün romanın özeti gibi. Bir tarafta Pavel Kirsanov, aristokrat, ilkelere bağlı, romantik. Diğer yanda Bazarov, halktan biri. Her şeyi faydasıyla ölçüyor, tek güvendiği şey bilim. Zarif giysilere karşı basitlik. İki ayrı dünya, aynı çatı altında.
Peki bu kadar keskin bir çarpışmaya neden olan şey ne? Elbette Bazarov'un o radikal felsefesi. Peki nedir bu nihilizm? Bir nihilist kimdir? Neye inanır? Neyi reddeder?
Bu sorunun cevabını aramak için başka yere gitmemize gerek yok. Çünkü tarihteki ilk ve en meşhur tanımını romanın ta kendisi yapıyor.
Latince nihil yani hiçbir şey kökünden geliyor ve tanım şu: nihilist, hiçbir otorite önünde eğilmeyen, hiçbir ilkeyi sorgusuz sualsiz kabul etmeyen kişidir. En ilginç olanı ne biliyor musunuz? Bu tanımı oğlu Arkadi, babası ve amcasının şaşkın bakışları arasında yapıyor. Düşünsenize, o güne kadar kutsal sayılan her şeyin bir anda anlamsız ilan edilmesi demek bu.
Yani özetle bir nihilist neye inanmaz? Otoriteye inanmaz, İnanca dayalı ilkelere inanmaz, sanat ve şiir mi? Ona göre bunlar tamamen yararsız şeyler. Romantik idealler, kurulu düzen, hepsi çöp. Bazarov'un dediği gibi, işe yarar bir kimyager en büyük şairden 20 kat daha değerlidir. Aşk gibi şeylerse sadece biyolojik bir yanılsamadan ibaret.
İşte bu tanım yapıldıktan sonra malikanenin salonları adeta bir savaş alanına dönüyor. Fikirlerin, kelimelerin savaşı başlıyor.
Bazarov ilk darbeyi vuruyor. Pavel'in hayatını adadığı ne varsa, aristokrasi, liberalizm, ilerleme, ilkeler, hepsini bir sürü yabancı ve yararsız kelime diyerek bir çırpıda silip atıyor.
Pavel'in cevabı gecikmiyor tabii. Ona göre o ilkeler olmadan insan bir adım bile atamaz, nefes bile alamaz. Onlarsız yaşayabilenler ya ahlaksızdır ya da bomboştur. Bu artık bir tartışma değil, bir düello.
Bazarov ise tartışmayı reddediyor. Onun için tek bir doğru var. O da şu an için en faydalı şeyin inkar etmek olduğu. Biz de inkar ediyoruz diyor. Bu kadar basit, bu kadar net.
Pavel duyduklarına inanamıyor. Bu topyekün yıkım karşısında aklının almadığı o soruyu soruyor. Her şeyi mi?
Ve Bazarov'un cevabı tek bir kelime, her şeyi. İşte bu kelimeyle ortalık buz kesiyor. Sanat, devlet, aile, gelenek ne varsa hepsi ama hepsi yıkılmalı.
Mantık basit. Çünkü onlara göre yeni bir dünya kurmak istiyorsan, önce eski dünyadan kalan ne varsa temizlemen, ortalığı dümdüz etmen gerekir. İnşaat sonraki iş.
İşte tam bu noktada roman o muazzam soruyu ortaya atıyor. Peki ya insan? Sadece inkardan, sadece akıldan ibaret bir felsefe, insan hayatının o karmaşık, o duygusal, o öngörülemez yapısını açıklayabilir mi? Felsefe kalple yüzleştiğinde ne olur?
Ve Turgenyev'in dehası da burada ortaya çıkıyor. Bize gösteriyor ki hayat, aşk, acı ve ölüm gibi gerçeklikler hiçbir felsefenin inkar edemeyeceği kadar güçlüdür.
Bunu nerede mi görüyoruz? Mesela Nikolay'ın hiçbir felsefeye sığmayan Feneçka'ya ve küçük oğluna duyduğu o saf sevgide görüyoruz. O ilkeler adamı Pavel'in aslında geçmişte mantık dışı, yıkıcı bir aşk yüzünden hayatının altüst oluşunda görüyoruz. Ve en önemlisi Bazarov'un kendi trajedisinde görüyoruz. Her şeyi reddeden o büyük akıl, reddedemeyeceği bir aşkla ve kaçamayacağı bir ölümle yüzleşiyor. Ve işte o an bütün teorileri tuzla buz oluyor.
Ve işte romanın bize söylediği şey tam olarak bu. Bazarov'un trajedisi gösteriyor ki insan hayatı bir sentez gerektirir. Ne sadece oğulların soğuk aklı yeter, ne de sadece babaların kalbi ve gelenekleri. İkisi bir arada olmak zorunda. Biri olmadan diğeri hep eksik kalır.
Ve böylece Babalar ve Oğullar bizi 150 yıl sonra bile hala geçerli olan o büyük soruyla bırakıyor. Peki, eskiyi yıktık, ortalığı temizledik. Sonra ne olacak? Yeniyi inşa etmek için hangi değerleri kullanacağız? En başta söylediğimiz gibi belki de yalnız yıkmak yetmez, yeniden inşa edecek bir sevgi de gerekir. Ne dersiniz?